Unison aslında bize bun, bu farklı gerçeklikleri birleyerek bir sonraki versiyona çıkmamıza sebep oluyor. O yüzden hani yine mi beni buldu? Neden hep bunu yaşıyorum? Etrafınızdaki hiç kimseye olmayan şeyler kozmik bir şekilde, açıklanamaz bir şekilde hep sizin başınıza geliyordur mesela. Aynı konuda aynı şey, hikaye aynı kalıyor, kişiler, mekanlar değişiyor falan. Hepimizin vardır böyle şeyleri. Ee, aslında bunun arkasında yatan sebep kendi bizden daha düşük frekanstaki versiyonlarımız. O duyguyu dönüştürecek güce sahip, bilince sahip değil. E, birlememiz lazım. Ne yapacağız? Onun o de, travmasının deneyime dönmesi lazım ki birlenebilelim. O zaman işte kanallıkla o duygulara channel etmeye başlıyoruz. Ve o duygular birden mesela evde oturuyorum diyelim. Oturuyorsunuz. Her şey çok güzel, çok yolunda. Hiçbir problem yok. Bir anda bir arkadaşınızın söylediği alakasız bir şey aklınıza geliyor ve canınız sıkılmaya başlıyor. Sinirden kudurur hale geliyorsunuz falan. Olmuştur illaki. Ya da birine taktığınız bir şey. Ya da öyle bir boş vermişlik haline geçiyorsunuz ki artık o kadar her şeyden vazgeçmiş bir şekilde. Bu da mesela bir başka uç versiyonu. Yani çok tetiklenmekle çok her şeyi koy vermek aslında günün sonunda aynı noktaya bakmamız gerektiğini işaret ediyor. Halbuki ben bunları niye hissediyorum? Her ne kadar insanlar sürekli yaşadıkları şeyler, yani döngülerinin ardından kendilerini kurban gibi hissetseler de sebebi tam tersine düşük frekanslı versiyonlarının kahramanı oldukları için, bilinç dışında birleşim, birlik bilincine ermeye çalıştıkları için aslında yaptıkları şey e, oradaki duyguları buraya saltıp, buraya akıtıp oradaki alanları, travma alanlarını deneyim alanı haline getiriyorlar. Bu duygulara kanallık yapan kişiler, hepimiz yani. O yüzden hani herhangi bir insan kim olduğundan bağımsız zaten bu kanallığı yapıyor. Tek bilmesi gereken şey kurban olmadığı, aslında diğer versiyonların kahramanı olduğu. Bunu kabul etmemiz gerekiyor ama bu çok zor bir şey, kabul etmesi çok zor bir şey. Yani bir insana onun kurban olduğunu söyleyip buna, o insanı buna inandırabiliyorsunuz. Ama kahraman olduğuna inanmak için çok ciddi sinir sistemini boşaltan adımlardan geçmesi gerekiyor.